Efendim herkese merhabalar. Bugün 2 Kasım Pazar, Türkiye ve dünyada gelişen önemli olayların ve özellikle Türk medyasında hiç yer almayan %99 tabii dış haberler için söyleyeyim. Neredeyse %100'ü Türk medyasında yer almayan çok önemli haberlerin perde arkasındaki gelişmeleri ve detaylarını sizlerle paylaşacağız. Bu arada dün yayın yapamadım. Kusura bakmayın. Bir rahatsızlık sürecim. Çok şükür her şey normal. Artık tıraşta olabiliriz. <laughs> Şükür. Alışmadım sakal. Yani alışmadım derken uzun süre sakal bırakmadım. O yüzden inanılmaz rahatsız edici. Neyse özelden çıkıp gelelim. Efendim sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanızı. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Çünkü YouTube'un algoritması ne kadar çok beğeni alırsa bir video o kadar daha çok ön planda gösteriyormuş. Bunu isterken size açık söyleyeyim. Siz izleyicilerim de biliyorsunuz. Ben herhangi bir paralı bir kanal falan değilim. Yani YouTube'dan para kazanma şeyim falan yok. Zaten YouTube ceza verdi. Ceza üstüne ceza veriyor. Yani benim buradan para beklentim hiç olmadı. Olmayacak da. YouTube diyor ki olmayacak. Yine bir ceza daha geldi arkadaşlar. Bu Siyonistlerle ilgili yapınca. 2026'nın ortalarına kadar uzattılar. Neyse video yayınlama cezasını vermesinler de para kazanmış umurumda değil yani. Umurumda değil derken buradan bir beklentim yok. Evet arkadaşlar ilk haberimiz Türkiye'den. Bugün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bir tweet'i vardı. Tweet'i içimi burdu. Hem şey yapıyorlar hem şikayet ediyorlar. Sanki devlet dümeninde oturanlar mevcut bakanlar değil de biz halkmışız gibi böyle şikayet içeren veya şikayete ima eden tweetler atıyor. Ne diyor İçişleri Bakanı? Yani bu hakikaten yıkıcı bir durum. Trafik terörü arkadaşlar, bu trafik terörünü devletin yetersizliği besliyor. Bak bu kadar net söylüyorum. Devlet adına yasama organı bunu besliyor. Trafik terörü meclisin suçu. Bak çok net söylüyorum. Neden mi? Ya bir trafik terörü var. Trafikte terör estirenler kimler belli. Bunlara yönelik, trafik cezalarına yönelik caydırıcı ceza gelmesi lazım. Caydırıcı ceza yok bilmem ne şu kadar para ceza değil, hayır. Eğer bir ölüm cezasında yani yaya yolunda trafik ışığında bir insan, bir araç bir insanı öldürüyorsa bir araç sürücüsü o kasten adam hele hele arabasının belirli teknik arızalarındansa kontrol edince benim arkadaşlar benim 17, 18, 18 Den sonra benim arabam oldu. Bugüne kadar hiçbir kaza yapmadım çok şükür. Niye? Ve büyük çoğunluğu %90'ı ikinci el arabalardı. Çünkü bakımını zamanında yaptırıyorsun, bakımını bilinçli yapıyorsun. Arabayı çalışırken sağına soluna frenlerine bakıyorsun. Daha araba yerindeyken ABS'sini falan kontrol ediyorsun. Çok basit yani bu ayak hareketleri. Bunu yapmayan insan kasten adam öldürmekten yargılanırsa ve kasten adam öldürme hükmünü giyerse o zaman herkes arabasına binerken kontrol eder. Ya bunun için de yasa çıkarılması lazım. Mecliste özellikle bu Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra bana göre bak çok net söylüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hiçbir işlevselliği yok. Boşu boşuna o kurum ayakta kapatılsın. Çünkü meclisin hükümet üzerinde denetleme gücü ve yetkisi yok. Meclisin kamuyu denetleme ve gücü yetkisi yok. Meclisin ülkeyi, devleti çekip çevirme konusunda gücü ve yetkisi yok. İşte bir yasa çıkaracak. Yasayı meclis kendi başına kaç tane milletvekili var vallahi bilmiyorum. Çünkü ilgilenmiyorum. Tamamen kafamdan sildim. Başında da naif bir arkadaşımız var. Neydi? Refah Partisi'nden kovulmuştu. Neyse ismini unuttum. Numan Bey. Meclis bir iş yapmıyor. Hani kendi başına bir milletvekili çıkarıp bir kanun teklifi. Diyelim ki Milliyetçi Hareket Partisi'ne, AK Parti'den veya CHP'den, hatta DHP'den, neyse mecliste olan herhangi bir parti bir mensubu kalkıp eline bir kağıt alarak arkadaşlar trafikte işte aracının teknik bakımını falan yapmayan, ışıkta, yaya yolunda, yaya geçitlerinde ölümle sonuçlanan kazalarda sürücü adam öldürmek ve kasten adam öldürmekten sorumludur. Ve TCK'nın işte kasten adam öldürme cezası kapsamında cezalandırılmalıdır diye bir yasa metni taslağı hazırlayıp grup grup dolaştı mı? Genel kurulda her gruba gider. Başkan durum bu, buyur. İmzanızı rica ediyorum. Yaptı mı? Yok. Yok yani. O yüzden bu çok net söylüyorum. Bu suç yasamanın suçu. Trafik terörü bizim yasama kurumumuzun pasifliğinden güç alıyor. Şimdi geçen gün Engin Çağlar öldü. İşte defnedildi. Yeşilçam'ın efsane isimlerinden yani karakter oyuncusuydu. Gerçekten iyi bir oyuncuydu. Ve bu adama bir motor çarpıp öldü. O motorun üstünde %100, %99 diyeyim, mantar kafalı biridir. Her tarafı dövmeli olan biri. Şimdi adam trafik suçundan falan verecekleri 2-3 yıl ceza. Zaten ilk 3 ayda iddianame hazırlanmıyor. İddianame işte duruşma tarihi derken 5-6 ay içeride kalıyor ve içeride kaldığıyla sonra tahliye ediliyor. Verilen ceza üst sınır o. Bakın geçen yıl Türkiye Trafik kazalarından dolayı 6351 insanımız öldü. 6351. Ve kaç bin kişi yaralandı biliyor musunuz? 385.117 kişi yaralandı. Rusya-Ukrayna savaşında bir yılda Rusya'nın bu kadar yaralısı yok. Bakın garanti ediyorum. Rusya-Ukrayna savaşında ki ölümüne bir savaş. Gerçekten orası bir mezarlık savaşı. Ama geçen yıl Rusya'nın 385 bin yaralısı yok o cephede. Burada niye 385.117 yaralımız oluyor? Yasamanın gevşekliğinden, devletin dümeninde oturan, kaptan köşkünde oturanların basiretsizliği, beceriksizliği, düşüncesizliğinden çok net söylüyorum. Artık bazı şeyleri açık açık söylemek lazım arkadaşlar. Sokağa çıkarken hiçbirimizin hayat güvencesi yok. Hiçbirimizin. Yan motorlar kaldırımlarda gidiyor, orada gidiyor, burada gidiyor. Yani çok net söylüyorum. Trafik şöyle bir şey çıkarsa bir ya valilik, her valilik, İstanbul Valiliği. Kaldırımda çıkan motorun fotoğrafını gönderin, şu 155'e gönderin. Cezayı keseriz. Bakın bakayım motorlar kaldırıma gidebiliyor mu? Yoldan ters geliyor. Ya geçenlerde işte hastaneye giderken arkadaş geldi götürdü. Yani dikkatli olmasa vallahi billahi motoru ben olsaydım ayağımın altına alırdım çünkü yani bazen dikkatsiz oluyor insan. Arkadaşım bu genç, Allah selamet versin, dikkatli. Aman yavrum dedi, amca gördüm dedi. Yani düşünebiliyor musun? Ters yoldan geliyor. Ana yol bu, ana yol. Bahçelievler Çalışlar'dan giderken Bakırköy Devlet Hastanesi'nde ters yoldan geliyor. Şimdi buna ceza verse nedir? 3 bin, 5 bin, 10 bin, 15 bin olsun. Caydırmaz. Ama o motorcu, o motor şey yaptığında, fotoğraf çektiğinde o motoru trafikten tamamen men, ömür boyu. Ve o sürücü eğer kaskı yoksa, varsa da yoksa da şahit ispatlanır. O motor sahibi, ruhsat sahibi şu saatte buna verdim ben değildim dese, onda ehliyeti, sürücü belgesi tamamen ömür boyu iptal edilir ve bir daha ömür boyu motorlu taşıt kullanamaz şeklinde bir kanun çıksa ve bu uygulansa, vallahi billahi bakın, vallahi billahi Türkiye'deki trafik var ya, şu kolumdaki saat gibi müthiş mekanik işler. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sayın Bakan işte ağlama tweetleri atıyor. Hayırdır ya. Artık sevgili izleyiciler uyanalım. Bakın biz siyasileri uyarmak zorundayız. Hangi parti olursa olsun, binde 0,1 parti bile varsa mecliste veya grubu olan partiler veya mecliste ve temsilcisi bulunan partilerin mahalle temsilcileri, ilçe başkanına, il başkanına, varsa milletvekiline, hükümetten gelen bakanlara, hükümetin hepsine bunu tek tek eğer biz bunlara bu yönde bir baskı yapmazsak, kamuoyu baskısı, bunlar adım atmazlar. Bakın çok net söylüyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi şahsiyeti vallahi billahi benim için hayatımdan daha önemli. Asla hakaret etmek gibi bir niyetim olmayacağı gibi o değil maddi şahsiyet, manevi şahsiyetinin korunması için canımı feda ederim. Hiç gözümü kırpmadan, çünkü bu devleti kuran Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. O yüzden bizim için aziz bir mekandır orası. Fakat meclisi dolduranlar, yani kusura bakmayın dolduranlar derim, bu hakaret etme amaçlı değil, mevcut durumu söylüyorum. 400-500 milletvekili varsınız arkadaşlar ya, bir tane yasa tasarısı hazırlayın, kapı kapı dolaşın. Herkes imza atar. Herkes. Ayıp ya. Yazıklar olsun bu memlekete. Hakikaten. 385 bin yaralı vermişiz geçen yıl trafik kazasında. Neyse, sıradaki haberimiz arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili. Amerika Birleşik Devletleri borç batağında. Bugün açıklandı. Amerika'nın toplam kamu borcu rekor kırdı. 2 Ağustos tarihinde bugün açıklanan verilere göre Amerika'nın kamu borcu 37 trilyon düzeyinde. Ve son 82 günde de Ağustos'tan bu yana da tam 1 trilyon dolar daha artmış. Bu Hazine Bakanlığı tarafından yayınlanan veriye göre toplam borç 20 Ekim itibariyle 38 trilyon dolar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bütün Avrupa Birliği'nin, Türkiye'de dahil, bir yıllık, bakın Avrupa Birliği'nin, bütün Avrupa Birliği'nin yıllık bütçelerinin 2 katı. Bu ne ya? Şimdi bu dış borç, Amerikan dış borcu, bu kamu borcu, bir de dış borcu felaketi var. Amerikan dış borç miktarı Çin, Hindistan, Japonya, Almanya ve İngiltere'nin ekonomilerinin tamamının gayri safi yurt içi hasılasının toplam değerine eşit olduğunu söylüyor. Amerika Hazine Bakanlığı söylüyor. Şey var, Temsilciler Meclisi'nin Bütçe Komisyonu Başkanı J.D. Arrington var. Adam bugün bir açıklama yaptı. Tüylerim diken diken oldu. Diyor ki Amerika'nın sıradaki esas büyük savaşı diyor, borç savaşı. Kamunun 38 trilyon dolar borcu var. Dış borcu zaten adam diyor ki bu felaket ve bu bizim esas savaşımız diyor. Ve şu anda diyor 18 yaş altındaki her genç Amerikalı 500 bin dolar borçlu diyor.
Durum bu. Ve Amerika bu borcu kapatmak için mevcut Trump hükümeti sağa sola saldırıyor. Nijerya'yı da işgal edecek. Latin Amerika'yı da Venezuela'dan başlamak üzere işgal edip oraları resmen soyacak, soygun için şey yapıyor. Bilmem ne Hristiyan, Hristiyan bir tane Nijerya tarihinde bir Hristiyanlara yönelik sadece Hristiyan olduğu için bir tane eylem bile yok. Bak Afrika'yı Türkiye'de en iyi bilen gazetecilerden biriyim. Bak çok net söylüyorum. Afrika'yı Türkiye'de en iyi bilen, Nijerya'yı en iyi bilen gazeteciyim. Bak Nijerya özelinde en iyi bilen gazeteci, Afrika'yı en iyi bilen gazetecilerden biri. Nijerya tarihinde Hristiyan olduğu için öldürülen tek bir Nijerya vatandaşı yok. Trump ne diyor? İşte Hristiyanlara soykırım yapılıyor diyor. Orayı işgal edeceğim diyor. Bunun tek sebebi söylüyorum. Amerika dış ve iç borçtan dolayı orayı burayı işgal edip soyup soğana çevirecek ve öylece borçlarını kapatmaya çalışacak. Halbuki bunu açıkça söylese belki daha insani bir şey olur. Bakın benim borcum şu kadar, 38 trilyon. Ey Venezuela, sana 100 milyar dolar yazdım. Ya ver ya sana da alacağım. Bunu de bakayım. Belki daha insani bir çözüm olur dersiniz. En azından masumlar ölmez. Adı konmamış bebekler ölmesin o kitlesel imhaların sırasında. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Rusya'dan. Rusya kelimenin tam anlamıyla nükleer çılgınlığa doğru hızlı adım adım gidiyor. Zaten Putin Venezuela ile ilgili bölümde de söyleyeceğim Putin'le yaptığını. Rusya arkadaşlar nükleer, bakın nükleer İHA taşıyan denizaltısını denize indirdi. Bakın Kremlin'in Poseidon nükleer enerjili su altı insansız hava aracının taşıyıcısı olarak hizmet verebileceğini ve bunu istediği yerde uluslararası karasularda dolaştıracaklarını söyledi. Şimdi bu şeyin adı da denizaltının adı da Habarovsk denizaltısı diyor. Bu nükleer İHA'larımızı taşıyacak. Nükleer denizaltı. Bir de nükleer enerjiyle çalışıyor. Rusya Savunma Bakanlığı açıklamada denizaltının ülkenin önemli deniz inşa tesislerinden olan Severodvinsk'teki Sevmash tersanesinde denize indirildiğini söylüyor. Bu artık yani bununla ilgili çok ilginç şeyler var. Bir çalışma yaptım. Toparlayabilirsem bir video, sadece bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Cidden dünya ciddi anlamda tehlikeye giriyor. Amerika'nın bu haydutluğuna karşı Ruslar da caydırıcı güç olarak nükleeri sahaya sürdü.
Sıradaki haberimiz arkadaşlar dost ve müttefik, dar gün dostu olan İspanya ile ilgili. İspanya Başbakanı geçenlerde yani ateşkesten önce Siyonist teröristlerin Gazze'de yaptığı soykırıma karşı çıkmasının bedelinin eğer İsrail'in saldırısı olsa buna direneceklerini ancak kendilerinin askeri güç olarak Siyonist İsrail'e yönelik operasyon yapabilecek güçte olmadıklarını söyledi. Ve buna rağmen İsrail bize saldırıp biz de işte insanlar öldürse, katliamlar yapsa da buna karşı bunu bertaraf edecek gücümüz yok ama biz vicdanımızın sesi olacağız daima demişti. Şimdi şükür, bakın şükür diyorum, İspanya'dan güzel bir haber geldi. Saner Havacılık ve Savunma Avrupa'nın gelecekteki kara operasyonları için mürettebatlı ve mürettebatsız araçları entegre etme çabalarında önemli bir dönüm noktası olan Komandos projesinin son tanıtımını Sevilla'da yaptı. Etkinlikte İspanyol Ordusu Silahlanma ve Malzeme Genel Müdürlüğü'nden üst düzey yetkililer ve çeşitli Avrupa Savunma Bakanlıklarından temsilciler katıldı. Saner Havacılık ve Savunma tarafından koordine edilen ve Avrupa Savunma Fonu tarafından finanse edilen Comans Konsorsiyumu askeri lojistik konvoylarının özerkliğini ve verimliliğini arttırmak üzere tasarladığını söylüyor. Detaylı bilgi vermiş. Evet, bu güzel bir haber. Dost bir ülkenin en azından savunma sanayi konusunda bir adım ileri gitmesi bütün dostları sevindirir. Sıradaki haberimiz Ukrayna ile ilgili arkadaşlar. Ukrayna cephe savaşındaki o, çok özür dileyerek söylüyorum, savaş pornografisini yapmayacağım. Yok işte şurada şu kişi öldü, şu kadar bu oldu bilmem ne. Orası tam bir mezarlık savaşı, mezbahane. Bütün cephe mezbahane. Kan pornografisi yapmayacağım. Ukrayna ama riskli durumlar olduğunu görünce ben biliyorsunuz size söylüyorum. Ukrayna'yı da 7/24 takip ediyorum. Yani bütün dünyayı 7/24 takip ediyorum. İşimden dolayı ve keyif aldığım için ayrıca. Ukrayna'da çok büyük bir tehlike söz konusu arkadaşlar. Ukrayna'da ciddi bir beyin göçü var. Onu gördüm. Batı'da falan, hatta Türkiye'ye bile geliyorlar. Ve gelenlerin bu beyin göçünün büyük kısmı mühendislik alanı. Özellikle savunma sanayinde aktif olan mühendislikler. Ve bu da Ukrayna savunma sanayine ağır darbe vuracak. Bunu bugünden söz edin. Yarın Ukrayna drone yetiştiremiyor dendiğinde çok drone tükettiği için değil, drone yapamadığı için olacaktır. Ve bu da Ukrayna için çok tehlikeli bir durum. Şimdi Ukrayna savunma şirketleri göç, seferberlik ve savaş zamanı güvenlik tehditleri nedeniyle mühendis ve teknolojik uzmanlarını kaybediyor. Bakın bu kadar net söyleyeyim. Ar-Ge faaliyetleri çok zayıfladı. Bütün Ar-Ge faaliyetleri olmasa bile Ar-Ge'cilerin %90'ı Avrupa'ya taşındı. Bir kısmı Türkiye'ye sığındı. Bu savaştan dolayı yetenekli mühendisler, teknoloji uzmanları Avrupa'da hemen kapışıldı. Şimdi bunu Defense Blog diye bir site vardı. Oradan topluyorum. Ukraynalı bu mühendislerin ve Ar-Ge'cilerin Batı'da yaptığı başarıları anlatıyor. Burada dedim tamam, Ukrayna bitti. Çok net söylüyorum. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Mutlaka izleyin arkadaşlar. O beyin göçü felaketini biz 2000'li yılların ortalarına kadar yaşadık. Yani bu hükümet, Erdoğan'dan daha doğrusu hükümet değil, Erdoğan'dan Allah razı olsun. Öyle bir şey başardı ki savunma sanayinde beyindeki tersine göçü sağladı. Önceden bütün herkes işte okuyacağım nerede? Amerika'da okuyacaksın, orada kalacaksın. İngiltere'de okuyacaksın, orada kalacaksın. Almanya'da okuyacaksın, orada kalıp çalışacaksın. Yani düşün, burada üniversite de dahi bu milletin parasıyla okutuyorsun çocuğa. Türkiye'de üniversite ücretsizdir biliyorsunuz, kamu üniversiteleri. Sonra çocuk batıya gidiyor, yüksek lisans veya doktora yapıyor, orada kalıyor ve o beyin kaldığı ülkeye hizmet ediyordu. Allah Erdoğan'dan razı olsun. Erdoğan bunu tersini çevirdi. NASA'daki mühendislerimiz bile tek tek geri gelmeye başladılar şükür. Şimdi aynı felaketi bizim ta 1950'lerden beri yaşadığımız, hatta Cumhuriyet'ten önce Osmanlı'nın son döneminden beri, yani yaklaşık 120 yıllık bir felaketi yaşıyorduk. O 120 yıllık felaketi Erdoğan tersine çevirmeye başladı. İşte o felaketi şu anda Ukrayna yaşıyor. Yarın Avrupa'da havalar gerginleşince Avrupa'dakiler de kaçacak yer arayacak. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili çok enteresan bir analiz okudum. Yani kutluyorum. Diyor ki analizde Türk istihbaratı Trump'ın aklını aldı. Ve aynı şunu diyor, ben Türkiye'de dalga geçildi Trump'ın o tavrıyla ama farklı gözle bakınca işte Türkiye gerçekten yurt dışında çok başka. İçeride berbat, bu siyasilerden dolayı gerçekten berbat. İnsanın midesi kaldırmıyor. Ama dışarıda Türkiye çok başka bir şey. Adam diyor ki, bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Mutlaka izlemenizi istiyorum. Çok güzel bizim bir istihbarat analizimizi yapmış. Diyor ki Eylül ayında Oval Office'te bir araya gelen Başkan Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sıcak bir şekilde karşıladı ve konuğu için bir sandalye çekmiş ve Türk heyetini çok zeki olarak nitelendirmişti.
Hakan Fidan ve İbrahim Kalın'la ilgili inanılmaz analizler var. Zaten İbrahim Kalın'la ilgili Hakan Fidan'ı açıkçası o kadar bilmiyordum. Ama İbrahim Kalın'ın bir okuru olduğum için onun dehşet bir beyin olduğunu, çok farklı bir frekansa sahip olduğunu biliyorum. Çok iyi gözlemlemiş, çok iyi bir analiz yazısı. Bu nereden çıktı diyeceksiniz. Çıkan metni de söyleyeyim. Orta Doğulu bir ama İngiltere merkezli yayın yapıyor. Yani bu da şu demek, İngiliz istihbaratının yayını bu. Çok enteresan bir yorum arkadaşlar. O videoyu mutlaka ama mutlaka izleyin. İster yani bu şey fanatiklik, tarafkarlık falan değil arkadaş. Bu şey bilgi amaçlı ve dışarıda nasıl göründüğünü gösteriyor. Adam aynen söylüyor. Türk istihbaratı Trump'ın aklını aldı. Trump'ın aklını alınca Trump değişti ve Gazze'de farklı bir dile getirdi, farklı bir dil kullanmaya başladı diyor. Ve çok sebeplerini falan da söylüyor. Tarihten gelerek bunları anlatıyor. Çok enteresan bir analiz. Mutlaka ama mutlaka izlemenizi istiyorum. Şimdi diyeceğim, bu tür analizler ülkemizde yok. Analiz yaptığınızda işte sizi şey yapıyorlar. Ya hükümeti yalıyorsun veya sen muhalefeti aklıyorsun, yalıyorsun. Değil. Biz gazeteciyiz. Benim gazetecinin ötesinde analizci kimliğim var. Olmaması zaten ayıp olur. 30 neredeyse 40 yıllık gazeteci olacaksın. Eğer bir olayı analiz edemiyorsan, sadece haber üretiyorsan sen gazeteci değilsin arkadaşlar. Sen fotokopi makinesi veya fotoğraf makinesi. Fotoğraf çekiyorsun, yansıtıyorsun, o kadar. Sıradaki haberimiz arkadaşlar yine Türk medyasından asla duymayacağınız bir haber. Afrika IŞİD'i arkadaşlar bugüne kadar 150 bin sivil masumu katletti. Bu konuda çalışan sivil toplum kuruluş örgütlerini falan takip ediyorum. Onların verilerini topladım. Şimdi yıl sonu geliyor. Yıl sonu verilerini topluyorum arkadaşlar. Bu ne kadar? Bu Afrika IŞİD'i işte Boko Haram'dır, JNIM'dir, Cemaat-i İslami bilmem ne falan var ya. Bunlar tamamı Avrupalı ve Amerikalı istihbarat servislerinin kurduğu terör örgütleri. Hele JNIM var ya, JNIM'in çıktığı yer tam bir Hristiyan kültür merkezi. Sudan'daki terör örgütün çıktığı yer neresi biliyor musunuz? Kurulduğu günden beri İslam dünyasında fitne oluşturmaya çalışıp İslam dünyasını birbirine kırdırmaya çalışılan Vahabilik.
Suud destekli. Sudan'daki bu Cancavit milislerin, bu teröristleri besleyen. Arkadaşlar inanılmaz bir veri çalışması yaptım. Ya herkes tabii, kimse benim ayranım ekşi demez ama inanın bunları yıllık olarak günlük olaylar olduğunda not alıyorum. Data ajandaya kaydederim. Aynı zamanda bilgisayara hem manuel hem dijital kaydım olur. Toplarım, istatistikleri, değerlendirmeleri yaparım. Buna lütfen o videoyu izleyin. Hafızanızın bir yerinde durmasını istiyorum. Çünkü önemli bilgiler yıllık veri içeriyor. Siz de videoyu izleyince şaşıracaksınız. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Venezuela'dan, biliyorsunuz Venezuela Devlet Başkanı inanılmaz bir satranç hareketi yaptı. Amerika'ya karşı savunması, Rusya ve Çin'den kendisini savunmasını istedi. Çin kağıttan kaplan, Çin ikili oynayacak. Belki cevap bile vermeyecek ama Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Venezuela konusunda Amerika'ya rest çekti. Rusya, Amerikan saldırılarına karşı Venezuela'ya destek vereceğini açıkladı. Bugün bu çok önemli bir gelişme. Burada işte bir Amerikan kabusu doğabilir. Daha önce Venezuela ile ilgili video yaparken hatırlarsanız söylemiştim. Burada bir ikinci Vietnam çıkabilir mi? Pek sanmıyorum diyordum. Hah, şimdi destek alınca ikinci Vietnam çıkar. Biraz bedeli ağır olur ama ikinci Vietnam çıktıktan sonra Amerika'yı doğduğuna pişman ederler. Şimdi arkadaşlar ben size Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili Türkiye'de hiç kimseden duymadığınız ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir İslam düşmanı bir rejime sahip olduğunu, onun başındaki Nahyan ailesinin Siyonist Yahudi olduğunu söyleyen tek gazeteciyim. İlk ve tek gazeteciyim. Şimdi yeni yeni söylemeye başladılar. Şimdi bu BAE'nin El Feraşe, El Faşir şehrindeki soykırım oldu. Herkes soykırım oldu diye ben bu soykırımın arka planını yaklaşık 2,5-3 yıldır süren bu yaklaşık 2 yıl, evet 503. gün bugün süren bu kuşatma nasıl oldu, nasıl bitti, dünya nasıl sessiz kaldı, Sudan hükümeti nasıl aptallıklar etti, bunlarla ilgili detay bir video hazırladım. Onu mutlaka izlemenizi istiyorum. Ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin vahşi yüzünü görün lütfen. Bir yerde kelebek hareket edince Batılılar buna butterfly efekt derler. Yani burada kelebek kanadı hareket ettiğinde Amerika'ya fırtına şeklinde yansıyabilir bu kelebek butterfly efektten dolayı. O yüzden o El Faşir'deki vahşeti nasıl oluştu altyapısında bugüne kadar geniş bir çalışma yaptım. Onu sizlerle paylaşacağım. O videoyu da mutlaka ama mutlaka izleyin. Yıl sonunda videolarımız önemli.
Arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri Venezuela çevresinde uçuş yasağını ilan ettiğini söylemiştim. Daha önce bu yasak hala devam ediyor. Amerika Venezuela'ya vuracak. Şimdi arkadaşlar, Afrika'da CIA'nin kurduğu dinci terör örgütü, Afrika DAEŞ'i olan JNIM, bölgeyi farklı ülkelerde terör eylemlerini başlatacak ve böylece Amerika'yı oraya davet etmiş olacak. Amerika biliyorsunuz Nijerya'ya işte Hristiyanlara katliam yapılıyor dedi. Ben orayı işgal edeceğim dedi. Halbuki yok değil, JNIM asla tek bir Hristiyan mahallesinden geçmedi ki geçmemeli. JNIM'in tek işi Müslüman, akıllı Müslümanları öldürmek ve onları soyuyla sopuyla kurutmak. Böylece Müslüman toplum içerisinde, o toplum içerisinde korkuyu egemen kılıp aman bilimle, teknoloji, akılla, dinle, İslam'la uğraşmasın diye. İnsanlar böyle hani hayvanı çıkarırsınız ahırdan salarsınız ya mera, gider otla, otlanır, karnını doyurur, akşam olunca ahıra gelir ya. Batı böyle bir dünya, böyle bir insanlık istiyor. Şimdi yetiştirebilirsem Sahel'deki, yani bu bölgedeki terör örgütlerinin tamamını anlatan bir video hazırlayacağım size arkadaşlar. Bu Afrika'ya aman dikkat, Afrika'ya dikkat, Afrika'ya dikkat. Çünkü kıyamet Afrika'da koparmaya çalışıyor. Bunu tek sebebi söylediğimiz gibi size Amerika Birleşik Devletleri'nin kamu ve dış borçları. Düşünün, 18 yaşın altındaki bir Amerikalının toplam borcu 300 bin dolar. Daha doğrusu bu borcun şahsa maliyeti, bir şahsa maliyeti 300 bin dolar. Bunu ben söylemiyorum. Amerika Kongre üyesi söylüyor. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.